Element, this is T O C. Negotiations have fallen apart. Move to secure the premises. Suspects are highly volatile.
Pencere yok.
Penceresiz.
Kimse gözükmüyor ama.
Görevli şarttan flash hareket yürü.
Solda bir şey var. Adam var, sesini duyuyorum da. Tuzak yok. Kendini görmüyorum ama.
Drop it now! Hands up, asshole! Police, hands on your head! Get down, I want to see hands!
Sanırım headshot dedi yani. Görevler ne?
Sağ temiz.
Bir de şu adam vurduğumuz yeri alalım.
Kapının arkasından ses geliyor.
T O C, suspect killed.
T O C here. Notifying Thames.
Nereden gidiyoruz?
İlk karşıdan girelim. Yok yok.
Kamera var yanında, dikkat. Koridor burası.
Buraya baktın mı abi?
Koridorda kimse gözükmüyor.
Bakmıyorsun abi sağa soluna. Bak burada da açık kapı var.
Burayı ben kapattım ya.
Ha, ha, okey. Ben yanlışlıkla bağırdım ya.
Tuzak gözükmüyor. Ses var.
Bu map'te sanırım tuzak yok. Demek istediğim bu mesela. Bu ani baskın gibi ya böyle.
Freeze! Get on the fucking ground! Police, don't fucking police! Drop the weapon! Drop it and get down! Drop the weapon and police, you're under arrest!
Tuzak atıyor.
Drop the weapon! Drop the weapon now!
Bıraktım.
Drop the weapon and drop the weapon and get on the floor! Hands up! Drop the weapon! Police, don't move! Drop the weapon and get down!
Vurma, ben önden geçeceğim.
Hands up! Do it now!
Oh, bullshit! Show me a fucking badge!
Don't shoot! I'm giving up!
İlla elektroşoku yiyeceksin yani.
Move over here.
Move towards me.
Provide cover.
Police, get down! Move hands up high!
Shit!
L S P D, don't police, don't move! Move and stay there.
Move to the sound of my voice.
Al bari ya.
Don't move!
Need you to stay still and not move. Ready.
Shit!
Entry team to T O C. One in custody.
Entry team, this is T O C. Beauty. Keep 'em coming.
Tuzak yok. Ee, içeride kimse gözükmüyor ama.
There's nothing incriminating on the servers. Listen to what I'm telling you.
Al abi bunu.
Neyi? Ha, bak ben hiç fark etmedim ama. Bu bizim ilk geldiğimiz yer mi acaba? Aynen.
O evet.
Kapatalım.
Nasıl, nasıl bakıyorum buraya dediğini.
Burada var mı bir şey?
Just a month. Just a month.
Get down and keep your hands up!
Bir oda daha. Tuzak yok. Kimse de yok içeride. Buradan mı girelim?
Show me some fucking proof you guys are cops.
Buradan girelim. Takoz atsam mı dedim de bir sürü oda var. Hangi birini severim? Çok ayak altı bir yer dedim ya. Adam mı geliyor lan?
Damn it!
Tam bak sol açık ama temiz. Sağda bir oda var. Kapısı açık. İçerisi gözükmüyor. Tam e, bir yönünde de bir tane silahlı şey var.
God damn it.
Saldırgan var. Tuzağa bakmadım.
Evet.
Yok. Ya ne olur ne olmaz bakıyorum. Tam bir yönünde. Nasıl yapalım onu?
Aç kapıyı, ben şu kafasına flash vurayım.
Bacağından vur istersen önce. Komple açıyorum.
Yok. Aç aç. Aniden aç.
Tamam.
Police, get down on the ground.
L S P D, get down now!
Drop your weapons. Hands on your head. Do it now. Move towards me.
Police, hands up! There, move.
I need you to move.
Geliyor geliyor dur. Kapı açık. Sağında bir kapı var. Onun solunda.
Move forward.
Alayım mı bunu?
Turn around. Don't get up.
Al al. Şuraya ben koyarım.
Put your hands up! Put your hands up! Police, get down!
F basmıyor.
Get down on your knees!
Hey!
Put your hands up now!
Lead the talk.
Get down!
Suspect in custody.
Get down and don't move! Put your hands up and get on the
TOC to entry team. We're ready.
Move over here.
hands up!
Move to the sound of my voice.
L S P D, hands up!
What are you doing here?
Her yer amına kodum.
Let me see those hands! Stay down and turn around.
Motherfucker! What the hell?
Element to TOC. Civilian is in custody, requesting escort.
TOC here. Trailer standing by.
Hangi tuşla alıyorum bunu?
Önden bak, F'ye basılı.
You guys can go to hell.
Atayım mı bırakayım mı?
Yürü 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 yürü. Yürü. Odaya gir, sola dön. Bırak ya o şey sivil o. Ben bunları atıyorum da köpekleri.
Dik. <clears throat> Dik.
Buraya girebiliriz abi. Dik mi gideriz?
Ha, aynen doğru. Tuzak yok. O da boş ya bura.
Mesela.
Put your hands up and get down!
Putting down a chem light.
Oraya takoz attım. Hadi gerek. Bak bakayım sen, ben takozumu kaldırayım.
Merdiven var. Önümüzde yukarı çıkıyor.
O zaman önce alt katı alalım. Yukarı çıkalım. Bir tek bir merdiven mi var?
Ha, aynen. Evet, solda da exit var. Şey, çıkış.
Ha.
Ses var ama.
Ortaya üstten de sıkıyorlar bu ortada, dikkat et.
Ortaya girmeyelim o zaman. Önce buraları almayalım mı?
Ortaya en son. Aynen.
Sağ duvar. Tuzak yok. Sola doğru gidiyor. Kimse gözük. Bir şey var mıymış orada giriş?
Ya. Ya sen de gör diye kendimi köşeye at.
Ee, bura ne? Çıkışa gidiyor burası. Ha, burası ilk girdiğimiz yere gidiyor.
Ben takoz koydum.
Dropping a chem light.
Girmeyeceğim ortaya.
Gel ortaya. Kapısı açık, kapıdan korkarım.
Burada burada da bir oda. İçinden bir kapı daha var ama düşman gözük.
Orada lobiye çıkıyor.
Girmeye gerek var mı?
Aç bak bakayım.
Ses geliyor oradan.
Hela. Hela var orada.
Bakayım mı?
Yok be ya, helada bir şey olmaz. Oluyor bazen ha, ben böyle girdim de.
Saklanan var mı burada? Aa, buradan ses geliyor.
Tamam buraya takoz. Neyse hadi girek oraya da.
Ç- açık çatı katı bura. Balkon gibi bir yer.
Dışarı çıkıyorsa boş ver.
Dışarı çıkıyor.
Önce bina içi.
Exit'a gidiyor burası. Açık kapı var. Şu an yok görünüyor.
Hey, you got your card? Yeah, yeah.
Açık kapıyı kapatıyor mu?
Bak.
Ah, do your thing. I'm gonna do my round.
Çömelerek işler kapıyı açarlarsa birden.
Tam önümüzde iki yönünde şey var.
Are you out of your goddamn mind?
Şu an
Yakın mı uzak mı?
Just checking in.
ee, yakındaydı da serverlar var. Onun arkasına geçti gözükmüyor. Açayım mı?
Aç. Aç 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 aç.
Get down on the ground now! Get down now! Get down! I want to see hands!
Var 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 var.
Down on your goddamn knees now!
Öldü mü lan? Ne alaka oğlum? Vurdun mu sen onu?
Vurdum. Beni vurdu.
Burada siviller olabilir, dikkat et.
Down on your knees! Police, down on the ground! Hands on your head! Now, police, hands up!
Sivil var da kaçıyor.
Hands up! Down on your knees! Police, get down! Move towards me.
Gelsene oğlum bu.
I need you to move.
Beni vurma ha.
Yok, çağırdım birini.
Turn around and stay still. We're gonna get you out of here.
Niye kaçıyor?
Entry team to TOC. Civilians standing by for trailers.
T O C to entry team. Continue mission.
TOC. We got one fatality. Suspect.
This is T O C. Proceed with mission.
L S P D, don't move! Hands up!
Lead, this is T O C. Trailers en route.
Neredesin abi?
Önüne çıkacağım galiba.
You're safe. Try and stay calm.
Kamerayı aç da beni vurmasın.
Açık açık.
Civilian is ready.
Can't just come in here and screw with us like this.
Lead to TOC.
Benim.
Civilian good to go.
TOC to element. Proceed with mission.
Tamam, lazeri direkt kafama tutuyor.
Baktım mı buraya yan tarafa?
Oraya girmedim. Odalara girmedim. Ortaya bir tur daha dolaştım.
Told you, we need more moderation.
You know what happened is,
More money is being put into security than the actual hardware.
Tamam. Burası safe. Girdin mi odaya?
Odaya girdim. Mer solda var biri. Nasıl yapalım bunu?
Whole place is fucking falling apart.
Ha, orası. Yakın mı uzak mı?
Dibimizde ama flash açacağım.
Get down now!
I can't see!
Down on your knees!
Wrong move!
Teslim oldu.
Slowly!
Turn around. You pieces of shit! Lead to TOC. We have a suspect in our custody.
TOC to lead. Send them our way.
Fucking electric. Might as well just do it myself. How in the fuck was I supposed to know you guys were police?
Kapı açık.
Bir açık kapı abi.
Sağda biri var silahsız.
Onun burada, burada cam var.
Show me some fucking proof you guys are cops.
Camdan sıkardım ben bir kere.
Put your hands up! Drop the gun and get down! Drop the weapon and I want you to drop the weapon!
Görüyorum da şey basamıyorum.
L S P D!
Down on the ground, now!
Ben de birini gördüm.
Get on the ground, now!
Gözümün önünde kaçtı.
Hands on your head, move!
Over there.
Hands up, do it now!
You gonna tell me what's going on here?
Get down and put your hands up!
What this is about? There. There, go.
Gelsene.
Move over there.
Ya oğlum adam.
Hold your fire.
Oğlum.
There, move.
Oğlum adama niye vurdun?
Vurmadım lan, yanına sıktım. Adam öyle şey yapmıyor.
Police, hands up!
Dynamic movement, flash and clear. Move forward.
Arms out! Put your hands up now!
Gotta do this for safety.
My taxes pay for your salary.
T O C. Civvy is ready.
Bak bak bak.
T O C to element. Trailers inbound.
Benim vergim senin maaşını ödüyor diyor bak. Köpeğe bak.
Bir kişi var solda. Bir de rehine var.
Bekle. Yakın mı uzak mı? Info ver.
Bir tık uzak.
Where's your card?
Hands up! Go! Get down and don't move!
Aldım aldım.
Hands up! Hands on your head!
O bir daha var, bir daha var, bir daha var.
Rehineydi o.
Gun!
Police, drop your weapon!
Drop it now!
Drop the gun!
Hands up! Drop to your knees! Down on the ground! Move!
Şu ikisi ne bakıyor?
Turn around. Keep your hands up.
I need you to stay compliant.
Kapalı.
Zipped up and good to go. Entry team to T O C. One cuff. Hands up!
Lead, this is T O C. We're ready for them.
Civilian is cuffed. Element to T O C. Civilian is good to go.
Just another overstep, huh?
Compliant.
Nothing
T O C to lead. Trailers notified. Element, this is T O C. Notifying medical.
Suspect detained.
Ses geldi oradan ama kapı kapalı. Oo bak şimdi. Tam önümüzde.
Hey, you got your I D?
Hazır mısın?
Gelin.
Tarayacağız kapıyı.
Öyle mi?
Evet.
Geçirdim mi kapı?
Dışarı çıkıyor burası. Silahla bekliyor.
Tamam.
Bir, iki, üç.
Kapı geçirdim abi. Arkada. Aşağıdan vurdu. Aşağıdan vuruyor, arkadan vuruyor.
Şerefsiz yaşıyor ama.
Police, get your hands up!
L S P D, hands up!
Get your hands up! Hands up!
Put your hands up and get L S
Police, hands on your... Put the weapon down! Turn around slowly.
Aferin.
You're under arrest. Do not move.
What is this goddamn shit?
Entry team to T O C. Suspect in custody.
Silahını aldım.
Compliant.
T O C reporting.
Aldım hepsini aldım.
Trailers ready.
Ne yapıyoruz? Buradan mı devam ediyoruz? İçeriden mi?
Alfa düzen getir bitti mi?
I work security for this place.
Yok. Hala adam var. Çatıda da adam olabilir. Neyse içeride tamamlayalım.
Bu merdivenlerden aşağı iniyor burası. Başka bir şey yok.
Şurada adam vurdum, unutturma onu bana. Onu şey yapalım bir ara. O zaman çatıda adam.
How in the fuck was I supposed to know you guys were police?
Dışarıda da olabilir bu arada. Çatıda dediğime bakma. Yerde de olabilir. Bak, karşıda küçük bir baraka varmış.
You gonna tell me what's going on here? What this is about?
Kuş sende de öttü mü?
Yo. Bir yukarı bakalım mı? Burada yok.
Dikkat et.
Temiz ya.
Bam diye patlıyor bir
Şurada bir kapı var.
Orada büyük ihtimal lobiye çıkıyor.
Aynen öyle.
Evet, oraya takıl bakmışım. Ora nere?
Ne? Ha, oraya az önce baktık ya.
Bura,
Dedim merdiven var.
Chem light.
bura ne? He, bura, bura şeye bakıyor. Koridora.
Senin vurduğun adama bakalım olmadı. Oraya bakmışız. Yeşil şey var yerde. Kapı sıkışmış.
Ben buldum benim adamı.
Get down on your knees, hands up.
T O C reporting. Coroner standing by.
Suspect cuffed and secure.
Bunun içine de baktık biz galiba.
Evet. Dışarı bakacağız işte ya. Ya da
İçerisine emin miyiz?
aha aha. Yedim.
L S P D, get down now!
Now!
Police, get down! Move it!
Hands up above your head!
All we do here is service,
Öldü mü?
Öldü.
no?
T O C, down.
This is T O C. Proceed with mission.
Tamam mı?
We're buckled up and good to go.
Değil. Yazı çıkmadı.
Oha, hala adam mı var?
Evet.
You can, you think you can just come in here and do whatever you want?
Dışarıda herhalde o ya.
Let's see what your excuse is in court.
Hands up high! L S P D, don't move! Police, don't move! L S P D! Get down and put your hands up! Police, hands up!
Hiç, hiç kimse gözükmüyor ama. Sağda.
Sağda.
Görmüyorum adamı. Sadece ateş ettiği yeri görüyorum.
Oğlum tek mi attın adamı?
Abi iki kere vurdum öldü. Sen can bırakmamışsın adamda.
Ben sıkmadım abi. Direkt kafasına sıkmış adamın ya.
Entry team to T O C. Threat is down.
Kafası gözüküyordu sadece.
Entry team, this is T O C. Thames notified.
Abi herkesin kafası gözüküyor sana.